Tell me, baby, don't be lazy, cause I'll make you go so crazy. Call my name and I will show you our sun and
Oğlum okusana.
Anlamaya çalışıyorum.
Ya oku sen.
Aşağıdakilerken
Ne için? Aşağıdakilerden.
Aşağıda aşağıdakilerden aşağıdakilerden.
Hemen başladık. Dersin işleniş yönergesine geldim. Uyaran, konuyla ilgili videoyu verdik az önce. Adalet Peşinde filminin savcı, hakime ve başrol oyuncusunun mahkeme salonunda geçen üç dakikalık sahne uyaran olarak öğrencilere verilecek. Burada ben hangi beceriyi hedefledim veya öğrencilerime verdim? O B dört yani görsel okuryazarlığı verdim.
Tell me, baby, don't be lazy, cause I'll make you go so crazy. Call my name and I will show you our sun and
Sevgili dostlar merhabalar, herkese sevgiler saygılar. Ee, merak edilen bir konu, merak edilen bir içerik, etkinlikli bütünleşik ders anlatım süreçlerinden bahsedeceğim. Malumunuz Haziran ayında Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bir ortak metin yayınlandı ve buna bağlı olarak da öğretim programları şekillendi arkadaşlarım. Yaklaşık bir on on bir tane dersin öğretim programı değişti. Bunlardan bir tanesi de felsefe dersi öğretim programı arkadaşlarım değişti. Ee, din kültürü var, edebiyat var, coğrafya var, tarih var. Birçok alanda dediğimiz gibi fizik, e, matematikte birçok alanda öğretim programı ortak metne göre ne yapıldı? Şekillendi arkadaşlarım. Bu içeriği Almanya'daki dayıma, Fransa'daki teyzeme, İngiltere'deki kuzenime ve Amerikanya'daki arkadaşım Joe'ya armağan ediyorum. İyi seyirler diliyorum herkese. Buyurun başlayalım sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli yani ortak metni okumadan bizim öğretim programlarını anlama şansımız yok. Yani bizim iki tane aslında anayasa kitapçığımız olacak dersleri anlatırken. Bunlardan birisi ortak metin, diğeri de öğretim programları olacaktır arkadaşlar. İsterseniz şöyle ortak metnin içindekiler bölümüne bir bakalım. yüz bir sayfalık bir içerikten bahsediyoruz, ortak metinden. Burada neler var? Şöyle büyüteyim isterseniz. Burada neler var? Burada ağırlıklı olarak kavramsal beceriler, ortak metnin temel prensibi, temel felsefesi, öğrenci profiline değinilmiş arkadaşlarım. Fiziksel beceriler, eğilimlerden bahsedeceğiz, desimallerden bahsedeceğiz, öğrenme çıktılarından bahsedeceğiz arkadaşlarım. Sosyal duygusal öğrenme becerileri var, erdem değer eylem çerçevesi var, sistem düşüncesi var, disiplinler arası ilişkiler söz konusu, gündelik hayatla öğren, köprü kurma söz konusu, öğrenme öğretme uygulamaları var. Farklılaştırma bölümünde zenginleştirme ve destekleme bölümlerine yer verilmiş birçok konu başlığı söz konusu. Zaten bunu öğretim programında da bize ne yapacak? Maarif modeli ortak metin verecek sevgili dostlar. Çok uzatmayacağım çünkü uzun bir içerik olacak, video olacak. Etkinlikli bütünleşik ders anlatma süreçleri nasıl işliyor? Bu şablon, burası önemli. Bu şablon felsefe dersi öğretim programının altmış dördüncü sayfasından alınmıştır. Bakınız ben öğretim programına geçtim. Ünitemizin ismi neymiş arkadaşlarım? Hukuk ve felsefe. Arkadaşlar on birinci sınıf felsefe tamamen yenilendi bizde. Tabii sizin branşları bilmiyorum.
Bu ünitede öğrencilerin hukukun doğasına yönelik felsefi soru ve problemleri hayatla ilişkilendirerek anlamlandırması. Aslında hem ortak metnin hem de öğretim programlarının temelinde bu cümle var arkadaşlar. Yani bu cümleyi bilmemiz kafamızda güzel bir şablon çerçeve oluşturacak. Felsefi soru ve problemleri hayatla ilişkilendirerek anlamlandırması. Hukuk sorunları üzerine felsefi düşünce ortaya koyması amaçlanmaktadır. Yani beceriye dayalı, beceriye dayalı, beceriye dayalı. Ders saatimiz kaçmış bu ünite için? on saatmiş arkadaşlarım. Alan becerilerimiz neymiş bakalım sevgili dostlar. S, B, A, B açılımı sosyal bilgisel alan becerisi arkadaşlarım. Felsefi muhakeme istiyor. on dört nokta birde felsefi problemleri anlama. S B A on beş felsefi düşünce ortaya koyma. Hemen eğilimlerime geldim. E eğilim demek arkadaşlar. Oyunseverlik, uzmanlaşma, açık fikirlilik, analitik düşünme, sistematik olma ve özgün düşünme şeklinde isteyecek. Sosyal duygusal öğrenme becerilerinde yani S D B sosyal duygusal öğrenme beceri, sorumlu karar verme, değerlerimiz varmış D şeklinde ifade edilecek ortak metinde. Adalet, çalışkanlık, mahremiyet, saygı ve sorumluluk. Okur yazarlık becerilerimiz var. O B ile ifade edilecek, kısaltması o şekilde. Birçok okur yazarlık var. Bakınız biz bu ünitede hangi okur yazarlıkları kullanacakmışız? Bilgi okur yazarlığı, görsel okur yazarlık ve vatandaşlık okur yazarlığını kullanacakmışız. Tabii disiplinler arası ilişkiler söz konusu. Ben bu üniteyi anlatırken, bu dersi anlatırken tarih, sosyoloji ve insan hakları ve demokrasi dersiyle de ne yapmam lazım? İlişkilendirmem lazım. Beceriler arası ilişkiler söz konusu. K B, kavramsal beceri arkadaşlarım, karşılaştırma, K B iki sekiz sorgulama, K B iki nokta on çıkarım yapma, K B iki nokta on dört yorumlama, K B iki nokta on sekiz tartışma, K B üç nokta üç eleştirel düşünme. Bunlar da benim kavramsal becerilerim. Hemen geçiyorum vakit kaybetmeden. Bu şablon felsefe dersi öğretim programının altmış beşinci sayfasından alınmış arkadaşlar. Yani direkt oradan aldım, kopyaladım, yapıştırdım. Öğrenme çıktısı, kazanım gitti artık öğrenme çıktısı diyeceğiz. Ee, iki tane konu başlığım var. altı nokta bir, altı nokta iki. Ben bu dersimde altı nokta bir anlatacağım arkadaşlarım size. Hukukun doğasına yönelik soru ve felsefi problemleri anlayabilme, hukukun doğasına yönelik felsefi soru ve problemleri açıklayacak öğrenci, hukukun doğasına yönelik felsefi soru ve problemleri toplumsal hayatla ilişkilendirerek değerlendirecek. İçerik çerçevem neymiş arkadaşlarım? Hukukun gereği ve önemi, hukukun kaynağı, doğal tabi hukuk ve pozitif hukuk. Birazdan onları vereceğiz. Ahlak hukuk ilişkisi. Anahtar kavramlarım nelerdir arkadaşlarım? Ceza, hakkaniyet, hukuk, suç ve yasak. Bakın kavramları ne kadar da sadeleştirmişler. Öğrenme kanıtları yani ölçme değerlendirme bölümü aslında. Bu ünitenin öğrenme kanıtlarında öğrenme, öğretme uygulamalarında gözlem formu, eşleştirme testi, öz değerlendirme formu, akran değerlendirme formu, dereceli puanlama anahtarı, dereceleme ölçeği ve performans görevi kullanılabilir. Ee, şu şekilde ifade edeyim, her ünitenin sonunda bir tane performans görevi vermek zorundayız arkadaşlarım. Bunlara nereden, öz değerlendirme formuna nereden ulaşacağız? Hem ortak metinde hem de öğretim programında bunlar mevcut arkadaşlarım.
Öğrenme öğretme yaşantılar, temel kabuller. Yani diyor ki öğrenci derse başlarken suç, ceza, hak ve ahlak gibi kavramlar hakkında genel bilgiye sahiptir. Evet, yani birçok genç bu konular hakkında düşünüyor ve konuşuyor. Ön değerlendirme sürecimiz ünitede yer alan temel konu ve kavram bilgilerini değerlendirmek amacıyla öğrencilere eşleştirme testi uygulanacak. Eşleştirme testi hazırlamak zorundayız. Köprü kur diyor bakınız, yani güncelle ilişkilendir. Yazılı ve görsel materyaller aracılığıyla öğrencilerin sınıfta, okulda veya günlük hayatta uyulması gereken kuralların neler olduğunu, mantıklı, bu kurallara uyulmadığında ne gibi sorunlar yaşanabileceğine ilişkin tahminde bulunmaları sağlanır. Hak ve özgürlüklerin bilinmesine, eşit ve adil olmanın önemine dikkat çekeceğiz. Şimdi geldik öğrenme öğretme uygulamaları ki bizim zaten o günlük plan, yani birazdan o akışı var ya, ders akışı. İşte o akışı hangi becerileri kullanacağım, hangi eğilimleri kullanacağım, hangi desimalleri kullanacağım, bana burada ne yapmış? Öğretim programım şunları kullanıyor. Bakınız O B bir demiş, O B dört demiş, E üç nokta on bir demiş. Bunların hepsini birazdan açacağız sevgili dostlar. Yani bizim için burası uygulama diyor zaten. Uygulama aşamasında çok çok önemli. Geçiyorum hemen. Bu şablon felsefe dersi öğretim programının altmış altıncı sayfasından alınmıştır. Bakalım bizden ne istiyor? Yine bakın e, desimallerim var. O desimalleri birazdan açacağım. Suç ve cezanın orantı, orantısızlık, caydırıcılık, hakkaniyet ilkelerine uygunluğu açısından tartışılması sağlanır. Tartışma sürecinde görüş geliştirme ve panel gibi teknikler kullanılabilir. Tartışmanın sonunda öğrencilerin adaletin tesisinde ceza ve mükafatın etkinliğine ilişkin yönlendirici sorularla çıkarımda bulunmaları ve bunları yazılı olarak ifade etmeleri sağlanır. Yani çocuk beceri yapsın, yani bir beceri yazsın diyor. Öz veya akran değerlendirme formu kullanılır. Dediğim gibi yine öz ve akran değerlendirme formları hem ortak metinde hem de öğretim programlarında mevcut arkadaşlarım. Şimdi yukarısını ben aldım. Hepsini kopyaladım, yapıştırdım, kopyaladım, yapıştırdım. İşte şimdi benim orijinalliğim şu aşamada başlayacak. Etkinliğin akış planını şu şekilde oluşturdum arkadaşlarım. bir. Uyaran vereceğim. Adalet Peşinde filminin savcı, hakime ve başrol oyuncusunun mahkeme salonunda geçen üç dakikalık sahne uyaran olarak öğrencilere verilecek. Ki ben şimdi size o uyaranı veriyorum. Lütfen o üç dakikalık sahneyi güzelce dinleyin. Bu sahneden yola çıkarak tartışma başlatılır. Öğrenme çıktısında geçen kavramlar çalışma kağıdı etkinliğiyle öğrencilere verilir. Öğrenme çıktısında benim hangi kavramlarım vardı? Hatırlayın, suç, ceza, orantı, orantısızlık, caydırıcılık, hakkaniyet gibi kavramları ben ne yapacağım? Çalışma kağıdıyla öğrencilerime vereceğim. Bu kavramlara bağlı olarak akvaryum tekniği ile fikirlerin ortaya atılması ve çıkarımda bulunmaları sağlanır. Akvaryum tekniği nedir arkadaşlar? Bir daire oluşturacağız. Ortaya bir sandalye koyacağız. Fikri olan, düşüncesi olan öğrenci gelecek, bu merkeze oturacak ve fikrini, düşüncesini rahat bir şekilde ifade edecek. Beşinci basamağımız doğal ve pozitif hukukla ilgili bilgi kartları öğrencilere dağıtılacak. Tabii ben bu ünite için ne yapmam lazım? Bilgi kartları oluşturmam gerekiyor. Bilgi kartlarının eşleştirilmesi ve dönüt verilme süreci uyguladığım yedi. Toplumsal hayatla ilişkilendirilmiş dava örnekleri verilecek. Evet, birçok, yani gündelik hayatımızda topluma mal olmuş birçok dava örneği var. sekizinci basamağı suç ve ceza, orantı, orantısızlık, caydırıcılık, hakkaniyet kavramlarını tartıştım. Ceza ve mükafatın arasındaki bağı yazılı bir şekilde ifade etmelerini sağlayacağım öğrencilerime. Değerlendirme bölümünde öz ve akran değerlendirme formunu kullanacağım. Arkadaşlarım bu ders saati yani altı nokta bir diye bu beş ders saati, yani bir ders saati olarak lütfen düşünmeyin, beş ders saatinden bahsediyorum. Yani kırk çarpı beş ne yapar arkadaşlar? iki yüz dakikalık bir süreçten bahsediyorum sevgili dostlar. Yani iki buçuk hafta. Evet iki iki, evet iki buçuk hafta. Şimdi desimallerin işletilmesi. Yukarıda birçok kavram gördük. Örneğin bakın O B bir demişim. Okuryazarlık beceri, bilgi okuryazarlığıymış. O B dört görsel okuryazarlık. Bunların karşılığını ben nereden buldum? Ortak metinden buldum arkadaşlar. O B dört neymiş diye hemen geçtim. Ortak metine baktım. O B altı vatandaşlık okuryazarlığı. D bir yani değer bir nokta iki hakkaniyetli davranmak. D sekiz nokta iki kişisel bilgilerin gizliliği. E iki nokta beş yani eğilimlere geçtim. Oyun severlik. E üç nokta beş açık fikirlilik. E üç nokta altı analitik düşünme. E üç nokta on bir özgün düşünme. Hemen bakın kavramsal beceriye geçtik. K B iki nokta sekiz sorgulama. K B iki nokta on çıkarım yapma becerisi. Kaç ders saatiymiş? beş ders saatinde ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunu öğrencilerimle paylaşacağım. Öğrenme çıktıları neydi hatırlayalım. Hukukun doğasına yönelik felsefi soru ve problemleri açıklayacak. Hukukun doğasına yönelik felsefi soru ve problemleri toplumsal hayatla ilişkilendirecek. Hemen başladık. Dersin işleniş yönergesine geldik. Uyaran konuyla ilgili videoyu verdik az önce. Adalet Peşinde filminin savcı, hakime ve başrol oyuncusunun mahkeme salonunda geçen üç dakikalık sahne uyaran olarak öğrencilere verilecek. Burada ben hangi beceriyi hedefledim veya öğrencilerime verdim? O B dört yani görsel okuryazarlığı verdim. Uyaranla ilgili soru sorulacak. Sorduğum bir tartışma ortamı yaratacağım. Bakın sorum neymiş? Başrol oyuncusu mağdur mu, katil mi? Bu soru bağlamında suç, ceza, orantı, orantısızlık, caydırıcılık, hakkaniyet kavramların tartışılması sağlanır. Tartışma demişim. Eğilimler E üç nokta on bir özgün düşünme, E üç nokta altı analitik düşünmeyi burada ne yapmışım ben? Öğrencilerime kazandırmaya çalışmışım. Devam ediyoruz. Tartışma sürecinin ardından çalışma kağıdında yer alan suç, ceza, orantı, orantısızlık, caydırıcılık, hakkaniyet, hukuk ve yasa gibi kavramları veriyorum öğrencilerime. Burada neyi hedefliyorum desimallerden? O B yani okur yazarlık becerili, bilgi okur yazarlığını, O B altı vatandaşlık okur yazarlığını hedeflemişim arkadaşlarım. Kavramların verilmesinin ardından konuşma halkası etkinliğine geçilir. Etkinliği yönlendirecek iki soru şu şekilde sorulur. Akvaryum yöntemi demiştik ya az önce. Soru bir. Suç ve ceza sürecinde mahkemeler mutlak adaleti sağlayabilir mi? Tabii soruları siz zenginleştirebilirsiniz arkadaşlar.
Burada ben neyi hedeflemişim? Açık fikirlilik, yani E üç nokta beş, eğilim üç nokta beşi hedeflemişim. Soru iki. Hukuk ile hakkaniyet arasında nasıl bir fark söz konusudur? Bakın değerlerden D bir nokta ikiyi hedeflemişim. Hakkaniyetli davranmak. Kavramların verilmesi ardından ikinci bölüme geçiş yapıyorum arkadaşlarım. Doğal ve pozitif hukukun özelliklerini belirten bilgi kartları öğrencilere dağıtılıyor. Bilgi kartlarında yer alan bilgilerle açıklamaların eşleştirmesi sağlanıyor. Eğilim iki nokta beş oyunseverlik, kavramsal beceri iki nokta sekiz sorgulama arkadaşlarım. Gelelim köprü kurma aşamasına. Anlatılan konunun köprü kurma aşamasında güncel olayla ilişkilendirilmiş soru sorulur. Soru: Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'na İsrail Devleti'nin aleyhine açtığı dava gündeme getirilerek İsrail, Gazze'deki Filistin halkına soykırım yapıyor mu, yapmıyor mu sorusu sorulur. Bu soru orantı, orantısızlık, caydırıcılık kavramları ekseninde tartışması sağlanır. Kavramsal becerinin iki nokta onu yani çıkarım yapma ve disiplinler arası ilişkiyle ne yapacağız arkadaşlar? Örneğin buradan tarihe, sosyolojiye, insan hakları ve demokrasi derslerine de ne yapacağım? Geçiş yapacağım sevgili dostlar. Tartışma sonlandığında ceza ve mükafat kavramlarının arasındaki ilişkiyi anlatan yazılı bir metin isteyecek. Çocuklarımız, öğrencilerimiz yazacak. Burada da kavramsal becerinin iki nokta on dört yani yorumlamayı ne yapıyorum arkadaşlarım? Hedefliyorum ve final bölümünde öz ve akran değerlendirme formları uygulanarak öğrenme, öğretme süreçleri sonlandırılacak. Sevgili dostlar, bunu tabii bir tek felsefe dersi açısından düşünmeyin. Özellikle sözelci arkadaşlarım edebiyat, coğrafya, tarih derslerinde bunu bu şekilde yani o ortak metinle öğretim programını ne yapabilir? Karşılaştırabilir ve anlayabilir. Zor değil arkadaşlarım, onu söyleyeyim size. Çok rahat, hatta yüzde kırk civarında bir sadeleşme söz konusu. Beceriye dayalı, yani her öğrenci kendi seviyesine, hazır bulunmuş düzeyine göre ne yapsın, bir bilgi oluştursun diyor. Ve tabii burada ön hazırlık, öğretmen arkadaşlarımızın güzel bir ön hazırlık yapmaları gerekiyor. Eğer bu ön hazırlık yapılırsa dersler bence çok aktif ve güzel geçecek. Çok daha anlamlı hale geleceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.
Tell me, baby, don't be lazy, cause I'll make you go so crazy. Call my name and I will show you our sun and